Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda geçtiğimiz hafta yani on dört yirmi Nisan haftasında en çok izlenenleri reyting sıralamasına göre sizler için derledik. Sıralamamız televizyon izleme araştırmaları anonim şirketinin verilerine ve total reytinge göre hazırlanmıştır. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Listemizin yedinci sırasında Perşembe günleri Now'da ekranlara gelen Hudutsuz Sevda dizisi on yedi Nisan Perşembe günü almış olduğu altı nokta sıfır birlik reyting oranıyla Perşembe gününü zirvede tamamlarken listemize de son sıradan girmeyi başarmış. Listemizin altıncı sırasında on beş Nisan Salı günü gündüz kuşağında ekranlara gelen Esra Erol'da T V programı Prime Time'daki dizileri geçerek aldığı altı nokta altmış üçlük reyting oranıyla Salı gününü zirvede tamamlarken listemizin de altıncı sırasında kendisine yer buluyor. Listemizin beşinci sırasında ise cumartesi günleri T R T bir'de ekranlara gelen ve cumartesi günleri zirveyi kimseye bırakmayan Gönül Dağı dizisi on dokuz Nisan cumartesi günü aldığı yedi nokta otuz dörtlük reyting oranıyla cumartesi gününü zirvede tamamlarken listemizin de beşinci sırasında kendisine yer bulmuş. Listemizin dördüncü sırasında çarşamba günleri Star T V'de ekranlara gelen Sahipsizler dizisi son dönemde Total Rating'de çarşamba günleri zirvedeki yerini kimseye bırakmıyor ve on altı Nisan çarşamba günü aldığı sekiz nokta otuz üçlük reyting oranıyla listemizde de kendisine dördüncü sırada yer buluyor. Listemizin üçüncü sırasında pazar günleri T R T bir'de ekranlara gelen Teşkilat dizisi pazar günleri zirvedeki yerini yine kimseye bırakmıyor ve yirmi Nisan pazar günü aldığı dokuz nokta sıfır sıfırlık reyting oranıyla listemizin de üçüncü sırasında yer alıyor. Listemizin ikinci sırasına geldiğimizde cuma günleri yine her zaman zirvede olan Kızılcık Şerbeti dizisi on sekiz Nisan cuma günü aldığı dokuz nokta altmışlık reyting oranıyla cuma gününü yine zirvede tamamlarken listemizin de ikinci sırasına kadar yükselmeyi başarıyor. Listemizin zirvesine geldiğimizde ise en yakın rakibine yine çok büyük fark atan Uzak Şehir dizisi on dört Nisan pazartesi günü almış olduğu on sekiz nokta sıfır yedilik reyting oranıyla hem pazartesi gününün hem de haftanın en çok izlenen yapımı olmayı başarıyor. Sizler bu dizilerden hangilerini izliyorsunuz? Diğer görüş ve yorumlarınızla beraber paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.